Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bugün bunu açacağım. Bu arada çok uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi atacağım. Böyle bir şey aldıydım beş liraya. Onu açacağım şimdi. Biraz çocuksu ama neyse. Sırf bu olduğu için aldım. Çok güzel bir renkti bir de. Neyse açayım. Nereden açacağız? Ay çok heyecanlı. İçinden kesin kötü bir şey çıkacak. Ay lol bebek gibi açılıyor ama açılmıyor. <laughs> Hah, şurası mı açacak? Yeri tam görünmüyor. Abi. Arkadaşlar. Buradan mı açılıyor? Nereden açılıyor? Abi açılmıyor. Arkadaşlar. Bıçak alsa. Ee, neyse bıçak alıp geliyoruz. Ah, geldi. Tamamdır. Tamam açtım. Çok güzel açılıyor. Çok güzel. Harika. Aa, lollipop böyle. Batman. <laughs> Şimdi oyuncak bir tane fil çıktı, turuncu. Tekerlekli fil. Tekerlek var mı? Ha, varmış. Görmüyorum. <laughs> Ee, ay. Niye fil çıktı ya? Ne var bakalım. Ama ilk önce şunu takalım. Ay. Ee, dur. Yapma. <laughs> Şimdi taktık. Tekerlekli bir fil çıktı. Ver bakalım. Şöyle tekerlekli hayvanlar. Koyun, ayı falan bir şeyler var.
Ama bu benim film sarı değil ve tekerleğinin rengi aynı değil. Neyse böyle güzel. Aa, keşke tilki çıksaydı. Neyse. Aha, aha burada daha büyük. Ördek çıksaydı o da güzel olurdu. Ama tilki çıksın isterdim ya. Tilkiyi severim. Neyse. <laughs> Ee, şimdi bu ne? Sticker sanırım. Sticker'ımıza bak. Ama bu ne? Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Çok değişik bir sticker çıktı bu arada. Sevimli Unicorn serisi devam ediyor. Neyse arkadaşlar tamam bu kadar yeter. Hadi bay bay. <laughs> Şaka yaptım. Ee, amanın. Böyle küçük bir top çok tatlı. Oha. Neyse arkadaşlar bay bay. Evet. Gördüğünüz gibi karmaşık bir videoydu. Hadi o zaman görüşürüz. Rezillik videosu. Evet bay bay.